yirmi bir yaşında Kore Savaşı'na birinci Türk Tugayı'nda görev alarak katılan bir Türk askeri bugün yaşıyor olsa kaç yaşında olurdu? A. seksen beş, B. doksan beş, C. yüz beş, D. yüz on beş.
Kore Savaşı hangi yıl oldu? O çok önemli. Ee, Vietnam bin dokuz yüz altmış beşler filan benim doğum tarihime denk geliyor. Kore Savaşı Vietnam'dan sonra. Aa, yo, olamaz. yirmi yaşında olsa bir kere seksen beş değildir de ee, doksan beşten de şüpheliyim.
Aklınızda mı Vietnam Savaşı aşağı yukarı hangi yıllardaydı?
Ya, Vietnam Savaşı aklımda ancak Kore Savaşı gitti bir yandan.
Kore Savaşı sizce önce miydi sonra mıydı? Vietnam Savaşı'ndan.
Ee, Vietnam Savaşı'ndan Ayla'yı da seyrettim aslında. Ayla filminde de vardı. Ee, Vietnam Savaşı'ndan önce olması lazım. Ee, bir saniye.
Tabii ki.
yirmi bir yaşında Kore Savaşı'nda ee, altmış kırk desek elli altmış Kore gazileri hayattaydı. Ben e, çift, çift cevap hakkımı kullanmak istiyorum eğer mümkünse.
Elediğiniz diğer iki şık var mı hocam? Onları İhsan Bey
Elediğim şık seksen beş ve yüz on beş.
seksen beşi ve yüz on beşi elediniz. Anladım.
Evet.
Son kararınız mı çift cevap joker hakkı?
Son kararım.
Peki ilk tercihiniz hangisi olur İhsan Bey?
yüz beş.
Son kararınız mı?
Son kararım. Pardon.
Maalesef yüz beş değilmiş.
B şıkkı doksan beş son kararım. Resmi geçitler yapılırdı. Resmi geçitlerde Kore gazileri geçerdi. Yani yüz on beş oldukça şey bir zaman geldi, fazla geldi.
Evet. Fazla geliyordu. E, bin dokuz yüz ellide katıldığımızı düşünürsek de.
Doğru, ellide katıldığımızı düşünürsek doğru, yüz beş çok mantıklı.
Evet. Vietnam altmışlar yetmişler, e, Kore Savaşı ondan öncesi zaten e, oraya asker göndermemizle beraber sanırım NATO'ya da giriş yapmış olduk.
altmışlar, altmış beş filan, altmış yedi o civarda. Doğru, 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 haklısınız.